Evet, Gurme Mobil bir ile Gurme Mobil ikiyi servise götürüyoruz. Arkadan şimdi kaptırdı, geçiyor. Gurme Mobil iki. Yoksa geçmiyor mu? Evet, Gurme Mobil bir ile doktorumuz Almer'e geldik. Onun bugün burada bir işi yok ama tatile gitme öncesi Gurme Mobil iki burada bir ufak bakım görecek. Uzun yola hazır hale gelecek. Gene Antalya'nın dağlık yörelerine kendisini götüreceğiz, vuracağız gene dağa taşa. Bana mısın demeyecek inşallah. Almer'deyiz ve Gurme Mobil biri de yanına yarışacak bir canavarın yanına park ettik. Burada sekiz silindirli bir C yüz yedi var. beş yüz S L C Super Light Coupe. Süper hafif bir kupe. Çok da hafif değil aslında ama ismini öyle koymuşlardı. R yüz yedi kasa S L'in kupe ve uzun versiyonu kendisi biliyorsunuz. En karakteristik yeri ise Cabrio versiyonundan Roadster versiyonundan ayrıldığı yeri ise hem uzun şasisi hem de buradaki minik kelebek camıdır. Bununla da bir bakımı şeyi bitsin, güzelleşsin. Ondan sonra onunla da bir detaylı çekim yapacağız inşallah. Bizim canavar da burada. Ona da A M G direksiyonu takıldı biliyorsunuz. İşte böyle, bugünlük böyle. Sanayi günlüklerinde bugün. C yüz yediye nazır çaylarımızı yudumlayarak bu videoya son veriyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar değerli gurmeler. Erciyes iş yerlerinden, Almer Mercedes'ten kucak dolusu sevgiler, selamlar.